Merhaba arkadaşlar, Şehnaz Nuray Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etol şallarımı paylaşacağım ve yapılışını göstereceğim. Kurçuk modelimin, yani çiçek e, kurt modelimin yapılışını üç boyutlu olanını etol olarak göstermiştim. Şimdi sizlerle bu e, dolgulu olan çiçeğimizin yapılışını etol halini göstereceğim. Üçgen olarak paylaşmıştım. E, nasıl yapılıyor, kaç sayıda başladığımı sizde bu videoyu da paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi size bitmiş e, değil şu an ama yarım olarak da olsa biraz büyümüş halini göstermek istedim. E, modelimin e, etol olarak hali bu şekilde oluyor. E, tabii daha dolgun halini gördüğünüz zaman daha da örmeye hevesleneceksinizdir. Bu şekilde çok şık oluyor modelim. E, beyazdan başlamıştım. İkisi de yarım, şu anda daha bitirmedim ama e, sipariş olarak yapıyorum. Şimdi size dolgulu olan yapılışını etol olarak başlayalım arkadaşlar. Sayılarını size nasıl, kaç sayıda başlayıp kaç sayıda bitirdiğimi tekrar söylemek istiyorum. Zincirle başlayalım. E, metre ile santimleyerek de, yani bir buçuk metre zincir çekerek ya da bir altmış, bir yetmiş ne kadar istiyorsanız uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Ama çiçek sayısına göre ben o şekilde ayarlıyorum. E, çiçek sayısını da kırk sekiz çiçekle başlıyorum arkadaşlar. kırk sekiz çiçek yeterli geliyor. Çünkü model büyüdükçe çok uzun başladığınız zaman da daha kurtları ve saçakları yapıldıktan sonra da model büyüyor. O yüzden çok uzun geliyor bu sefer. Bu şekilde düşünürseniz başlayabilirsiniz. Enini de sayısını aynı şekilde çiçek sayısına göre yirmi sekiz sayarak buradan şuradan sayıyorum arkadaşlar bu şekilde. üç, altı mesela dokuz, on, on iki tane ise burayı yirmi sekiz tane çiçek olarak sayıyoruz. Bu şekilde yandan devam ediyorum. Kesinlikle ütü yapmıyorum arkadaşlar. Ütü yap, yapılmıyor bu modelde, yoksa yapışır. Ütüsüz olarak kullanılıyor. Şimdi başını iki defa doladım. E, dördüncü dört zincir çek, e, sayarak beşinci zincirimize girelim. İki defa da çekelim. Başına bir tane örümcek yaptım. Şöyle göstereyim. Buradan dördüncüye girdim. Bir tane örümcekle. Sonrasında iki tane örümcek yapalım.
Örümceğimizin uzunluğuna göre çok uzun da değil, çok kısa da değil, bakın. Çok sıkı olursa dip dibe marullar ama uzunluğunu orta şekilde bakın, çok büyük de değil. yedi sekiz tane zincir sayarak üzerine geçiş yaptık. İki örümcek yaparak bakın üç, altı, yedi, sekizinci zincirlerinizin sıkı ve gevşekliğine göre de değişir bu örülüş şekli arkadaşlar. İki tane örümcek yaptım. Şimdi ilk başta nasıl başladıysak sonunda da aynı şekilde bitirmemiz gerekiyor. Tek örümcekle eşit olması için. Şimdi burada zincirim yeterli gelmeyecek. Bir örümcekle bitiriyorum buradan. İkili trabzan yapıyorum yan yana. Evet. Ve dört. İki defa başını doluyorum. Evet, burada da bir tane örümcek yapalım. İlk başta yaptığımız gibi aşağıya indim arkadaşlar, bakın. Tekrar bir örümcek daha yapıp diğer yaptığım ikili örümceğin ortasına başını bir defa doladım. Bakın şöyle göstereyim tekrar. Başını bir defa doluyorum. Bir, iki defa da çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir, iki. Buraya bir V oluşturdum. Bir, iki, üç zincir çektim. Dolgulu olarak yaptığım için bu şekilde başını bir defa doluyorum. İki tane de dolgu yapıyorum arkadaşlar. İkili, tekli dolgu olarak trabzan yapıyorum. Bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yaptığımız V'nin içine giriyorum. Sık iğne ile batıyorum. üç zincirle yukarı çıkarak bu yapraklarımızı bu şekilde dolgularımızı yapmış oluyoruz. İki tane yan yana tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirle ikinci yaprağımızı yapmış oluyoruz. Çiçeğimizin ikinci yaprağını hazırladık. üç zincir. Bu sefer dönüyorum arkadaşlar. Bakın buradan bir, iki, üç defa da çekiyorum. Zincirim kenarda kaldı. Buradan devam ediyorum. İki tane tekli trabzan yaptım. üç zincir çektim. Sıkıştıralım. üç tane yaprağımızı yaptık. üç zincir, bir, iki ve üç zincirle tekrar sık iğne yapıyorum. Aşağıya inerek çiçek yapraklarımızı yapmış oluyoruz. Aynı şekilde burada da bir, iki tane yaptım. bir, iki, üç. Burada da sık iğne ile son yaprağımı bitiriyorum. Bakın. Sonrasında bir tane örümcek yapıyorum. Aşağıya iniyorum bir örümcekle. Tekrar bir örümcekle diğer çiçeğimi yapmak için örümceğin ortasına giriyorum. Evet. Bakın çiçek halini bu şekilde göstermiş oluyor. Bir zincir pıtırcıklarımızı yapalım. üç tane burada çiçeğimi yaptım arkadaşlar, bakın. Şimdi kenar kısmına geldim. Burada da tekli örümcek yapmıştım. Bir tane daha yaparak buradan yukarı çıkalım. Kenardan ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi arka yüzünü çevirelim. Buradan kenar yapışın, yapılışını göstereceğim. dört zincirle çıktım. İkili trabzanımı yapıyorum. İki tane örümcek yapalım. Şimdi buradan zincire batalım. İkisini beraber alarak topladık. Tekrar bir iki tane örümcek yapalım. Bu sırayı da iki defa örümcek yaparak çiçeğimizin zeminini alt sırada olduğu gibi yapmış oluyoruz.
Evet. Şimdi son kenar kısmına geldim. Burada da ikili trabzana giriyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada bir boşluk oluşuyor bu şekilde. Ee, eğer burada ikili yapmış olsaydım artacaktı. Şimdi burada da dört tane yapmamız gerekiyor. Yani üzerinin sayısı belirgin hale gelmiş oldu. Yani eksiltme, çoğaltma olmuyor. Sadece üç dört olarak gidecek bu şekilde başladığım için. Kenarlardan böyle devam ediyorum. Yani aşağıya bakın, tekrar göstereyim şu kısımda. Sonra diğer e, büyük olan şalıma göstermek istiyorum. Buradan bakın. Şimdi başını doladım. Buraya bir tane yaptım. Bu şekilde tekli örümcek şeklinde buraya çiçeğimizi yapmak için hazırlamış olduk. Şimdi ben bunu bırakıp diğer modelime örgümü gösteriş bu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar örgümün devamını göstermek istiyorum. E, elimde ördüğüm. Burada da aynı şekilde bakın tek olarak yukarı çıktım. Buradan dört zincirle çıkarak modelimin ön yüzü, iki defa başını doladım. Burada çiçeğimin arkasına arkadaşlar bakın bir tane örümcekle tekrar tek örümcekle aşağıya inerek çiçeğimin arkasına batıyorum. Bir örümcek daha yapıyorum. Buradan çiçeğime devam ediyorum. Bir zincir çektim. Başına bir defa doladım. Aynı işlemi burada da devam ediyorum. üç zincir. Başına bir defa doladım. Tekli trabzan iki tane yapıyorum. üç zincirle aşağıya iniyorum. üç zincir tekrar çektim. Bu şekilde iki tane tekli trabzan araya yaparak dört tane bir e, yaprağımızda dört dolgu olmuş oluyor arkadaşlar.
üç zincir, başını bir defa doluyorum. iki tane tekli trabzan, üç zincir, aşağıya indim. Şimdi model dönüyor arkadaşlar elimizde bu şekilde. üç zincir çekelim. Karşısına geçerek dördüncü yaprağımı yapıyorum. Ve son beşinci yaprağımı yaparak üç zincirle inelim. Ve bırakalım, tığımızdan çıkartalım. Modelimiz dönüyor. Bu şekilde. Sonra arkasından bir örümcek yapalım. Evet, buradan bir örümcek yaptım. Çiçeğimin arkasına iniyorum arkadaşlar. Sonra tekrar bir örümcek yapıyorum. Örümcek yaptıktan sonra bir baş, bir, bir defa başını doladım. İki defa da çektim. Bir zincir, bir, iki. Burada da çiçeğimizi göstermiş olduğum gibi bu şekilde ilerletiyorum arkadaşlar. Modelimin yapım aşamaları bu kadar. Bakın kenarda artış olmuyor ve hepsi aralarına girerek örümceklerinin genişliği de bu şekilde çok sıkı ve gevşek, geniş olmamak kaydıyla bu şekilde ilerliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar modelim yapım aşamalarını size gösterdim. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.